Belgeseli mi izliyorsun?
Şuradaki izin tipi bölümüne geldim arkadaşlar. Söylediğim gibi üç ihtimal de bizim için yeterli. Şimdi buradayken F X'e basıyorum ve eğer formülünü seçiyorum. Bu üç ihtimalden herhangi birisinin benim için yeterli olması sebebiyle buraya ya da yazıyorum arkadaşlar. Sonra da parantezimi açıyorum. Daha sonrasında ise bu üç ihtimalimi bilgisayara anlayacağı dilde izah etmeye çalışıyorum. Şuradayken bakın şu hatayı yapıyor olabilirsiniz. Yine söylüyorum. Bu ekran açıkken kesinlikle menüler arasında, buradaki sayfalar arasında bir gezinti yapmıyorsunuz. Direkt buradayım ve bilgi girişi bölümüne gidiyorum. Sonrasında bilgi girişi bölümüne gittiğim zaman mesela Zehra öyle bir hata yapmış. Şu anda ben neredeyim? Bilgi girişindeyim. Buraya direkt eşittir işte mazeret yazmış. Oldu mu sizce?
Hayır. Hücreyi seçmedi.
Olmadı. Neden? Çünkü ben nerenin olduğunu söylemedim. Sadece bilgi girişine gittim şu anda. Geliyorum buraya. Siliyorum burayı. Ne diyorum? İzin türü seçtim bakın. Şu arkadaşım eşitse, neye eşitse? Mazerete. Mazeret Excel'in bildiği bir şey mi? Hayır. Benim dışarıdan yazdığım bir değer. Bu sebeple dışarıdan yazdığım değerleri neyin içinde yazıyordum? Çift tırnak içerisinde mazeret yazıyorum. Birinci ihtimalimi tamamladım mı? Evet, tamamladım. Yukarıdan da kontrol edebilirim bakın. Bilgi girişi B üç eşittir mazeret ise. Sonra devamında ihtimallerimi yazmak için ne yapmam gerekiyordu? Eşit noktalı virgül koydum ve yine nereyi seçiyorum? İzin türünü seçiyorum ve burası eşittir erken boşluk çıkış ise. Yine erken çıkışı neyin içinde yazdım? Çift tırnak içerisinde. Noktalı virgül koydum bir kere daha. Tekrardan seçtim burayı. Eşittir tırnak içerisinde diğer yazdım. İhtimallerim tamamlandı mı arkadaşlar? Evet. O zaman ne yapıyorum? Parantezi kapatıyorum ve ben yazdır bölümünde işlem yapıyordum. Yazdıra gideyim diye kesinlikle bir hata yapmıyorum. Bir sonraki bölüme atladığınız zaman zaten o ilgili yere kendisi gidecektir arkadaşlar. Okey miyiz? Okeyiz. Sonra buraya ne yazıyordum? Ücretsiz. Tırnağı kapattım. Yine yanlışsa bölümüne geçiyorum. Yine ücretli de Excel'in bilmediği bir değer olduğu için, benim dışarıdan tanımladığım bir içerik olduğu için tırnak içerisinde ücretli yazıyorum ve tırnağımı kapattıktan sonra Formülümü kontrol ediyorum arkadaşlar. Formülünüzde aralarda noktalı virgül olmak zorunda bakın. Noktalı virgülleri unutmuş muyum? Kontrol ediyorum buralarda. Şunların hepsinde noktalı virgül olacak. Okey miyiz? Okeyiz. Kontrolümü de yaptım. Tamama basıyorum. Parantezimi de kapatmışım. Bakın parantezin renkleri de benim için bir anlam ifade ediyor. Bakın siyah açılmış, siyah kapanmış, kırmızı açılmış, kırmızı kapanmış. Yani bir hata yok. Tamama basıyorum. İşlem tamam. Kontrolümü yapıyorum. Buradan gelip yıllıkla değiştiriyorum. Ücretliye dönüştü.
Şu araba sevdasından da vazgeçin ya kardeşim.